Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün 7. sınıflara mı başlıyoruz?
Evet, bugün 7. sınıflara başlıyoruz. Bugüne kadar 8. sınıflarda konu anlatımları çektik.
Evet hocam.
Güzel geri dönüşler aldık. Dedik ki 7. sınıflarımız için neden olmasın?
Evet hocam, arkadaşlar istiyorlardı, biz de yaptık.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet.
Ve enteresan videolarımıza gelecek. 8'lere de ekstra videolarımız gelecek ama 7'leri de yakalamak istiyoruz.
Evet, yeni nesil sorular çözmeye çalışırız kesinlikle.
Hocam o zaman arkadaşlarımızın 8 sınıflar için yorumları vardı. Onların hepsini görüyoruz. Biraz onlardan okuyalım mı?
Çok güzel olur gerçekten. Güzel geri dönüşler almıştık. Birazcık 7. sınıflarımız için de ne diyelim?
Ön bilgi olur hocam.
Evet, oryantasyon süreci olsun. Bakalım neler yazmışlar görelim.
Evet hocam. Ne demişler hocam?
Evet, Ayşe demiş ki o kadar iyi anlatıyorsunuz ki rakiplerimin bu videoyu görmesini istemiyorum.
Demiş ya, rakiplerini de görürse iyi olur arkadaşlar.
Evet.
Bizi paylaşın.
Evet, kıyasıya bir mücadele olsun kesinlikle. Peki başka bir yoruma bakalım. Hakan demiş ki milyon aboneli ders kanalları kağıt kalemle video çekerken bu ne harika bir prodüksiyon. Harika hocalar ve çok kaliteli bir iş, herkese tavsiye edeceğim demiş.
Teşekkürler. Çok sağ olsun hocam.
Ne güzel. Evet, bizi de motive eden yorumlardan biri olmuş. Ege demiş ki bir yılda anlamadığımı 3 saatte birkaç video izleyerek anladım. Ege hiç abartmamış asla.
<laughs> Evet hocam.
Hakkımızı vermiş. Cidden mükemmel bir kanal. Umarım daha iyi yerlere gelirsiniz demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar hep beraber geleceğiz.
Kesinlikle öyle. Evet, Recep abisine bir yorum gelmiş. Recep abi hasta mısın? Sesin garip geliyor da yine de harika demiş.
Hocam arkadaşlar 8. sınıf dersleri öğrenirken hasta oldum artık.
Evet.
Ama 7'lerde daha iyi olacak.
Ama ne güzel, ne kadar ciddi bir bağ kurmuşlar. Artık böyle sesinden hasta mısın, iyi misin, değil misin bunu bile görüyorlar Recep'ciğim.
Evet hocam. Evet hocam, çok sağ olsunlar.
Evet, bakalım Ebrar demiş ki hocam sizin sayenizde sınıfta tek yüz alan benim. Teşekkür ederim demiş.
Valla ben böyle yorumları gördükçe çok mutlu oluyorum hocam.
Evet, ben de gerçekten. Recep'ciğim Enes demiş ki bu kanal bir daha alıyorum. Recep'ciğim Enes demiş ki bu kanal bu kadar eğlenceli. Ya niye okuyamıyorum?
Dur ben okuyayım hocam.
<laughs>
Hocam bu sefer ben okuyorum. Enes Sağlık arkadaşımız, bu kanal neden bu kadar eğlenceli?
Olur. Evet.
Neden ders anlatıyorsunuz?
<laughs> Değil işte.
Gibi bir yerde kafası karışmış.
Evet, diyor, dur ben okuyacağım, ben anladım. Diyor ki Enes, bu kanal neden bu kadar eğlenceli? Neden? Ders anlatıyorsunuz siz, ders.
Ha.
<laughs> Nasıl başarıyorsunuz?
Ha öyle demiş.
Anlamıyorum. Ayrıca editleriniz aşırı güzel, böyle devam edin. Ha bir de gülme efektini değiştirebilirsiniz.
Teşekkürler Enes. Ama
Recep'ciğim var mı nihoha falan gibi böyle bir şeyin var mı? Hani önerin.
hocam Enes'e önerim virgülleri kullanması.
<laughs> Sağ olun.
Yoksa cümle çok karışıyor.
Evet, ben gülme efektiyle ilgili belki dedim bir fikrin olabilir.
Ama değiştirebiliriz evet hocam.
Tamam, peki. Bakalım.
Şimdi diğeri neymiş?
İpek yazmış. Bunu da sen okur musun Recep'ciğim?
Ozan Hoca benim mat hocam olsaydı var ya abo fullerdi matematiği ya.
Nerede bende o şans demiş ama artık o şans sende.
Evet.
Ozan hocamızı izleyebiliyorsun.
Evet. Evet, kesinlikle karşınızdayız. Hem de hem 7'lerimize hem 8'lerimize hem konu anlatım videoları yapacağız. Hem ilerleyen zamanda umuyorum ki yeni nesil sorular bol bol çözeceğiz. Yine konu anlatım videolarımızın sonuna da yeni nesil sorular ilave etmeye çalışacağız.
Çok güzel hocam. O zaman bugün ne konuşuyoruz hocam?
Evet. Evet, bugün Recep'ciğim 7. sınıflarda istedik ki müfredatta neredelerse aşağı yukarı oralardan başlayalım istedik.
Evet hocam. Sonra baştan da videolar çekeceğiz.
Evet, kesinlikle sonra devam ederiz ve ilk konumuz açıortay.
Süper hocam. Bu arada şunun...
Açıortay ile ilgili bir tane görselimiz gelsin. Daha demeden geldi Recep'ciğim.
Geldi hocam.
Evet, şurada görselimiz şöyle. Bakalım burada Recep'ciğim diyor ki AB açısını görüyoruz. Aslında AOB de diyebiliriz buna.
Evet hocam.
Bu açıyı tam ortasından bölen bu çizgi işte açıyı iki eş parçaya bölüyor ve OC çizgisi ışını diyebiliriz. Gördüğün gibi O tarafı kapalı, C tarafı açık. Bu ışın bizim açıortayımız oluyor.
Süper.
Açıyı iki eş parçaya bölüyor. Bak burada dikkat edersen 60 dereceden şöyle 120 dereceye kadar bir 60 derecelik kısım.
Evet hocam.
Ardından 120 dereceden de 180 dereceye yine 60 derecelik bir kısım. İşte bunu istiyoruz. Bu çizgi bu açıyı iki eş parçaya bölsün istiyoruz.
Olur hocam, bölsün.
Evet.
Hiç itirazım yok.
Çok güzel. O zaman birkaç tane örnek yazalım şimdi.
Olur hocam.
Bakalım üzerinden anlamaya çalışalım. Evet Recep'ciğim, açıortay kavramını öncelikle söyleyelim. Bir açıyı iki eş açıya bölen ışın veya doğru parçasına açıortay denir. Hani tanımını da vermiş olalım.
Süper hocam.
Şimdi mesela Recep'ciğim bir tane açıortay çizmeye çalışalım. Öyle bir çizilmeli ki buradan da buradan da aynı mesafe olmalı. Açıyı tam böyle ortalayabilmemiz için. Mesela bak burada da aynı şekilde. Şöyle bak 2 birim, buradan da 2 birim.
Evet hocam.
Ya da buradan 3 birim, buradan 3 birim şeklinde planladığımızda işte bu bizim açıortayımız oluyor. Ve bu iki açının da birbirine eş olduğunu söyleyebiliriz.
Eşit.
Şimdi mesela böyle bir soru Recep'ciğim diyor ki bize BO açıortaymış. O halde biz bekliyoruz ki bu açıyla bu açının değil mi birbirine eşit olmasını bekliyoruz.
Tamam hocam. Orası eşit.
O halde şöyle diyebiliriz. 2x artı 20 eşittir 40. 20'yi eşitliğin diğer tarafına atabiliriz. Eksi olarak geçiyordu.
2x eşittir 20 oldu hocam. 40 eksi 20.
Evet. Aynen.
2x 20'ymiş.
Ve x'in 10 olduğunu bu şekilde tespit edebiliyoruz.
Kesinlikle hocam. Süper.
Güzel Recep'ciğim. Birkaç soru daha yazalım şimdi.
Tabii hocam.
Evet Recep'ciğim, şimdi aslında açıortayın bir de çizimi var. 8. sınıfta da biz bunu anlatıyoruz. Öğrencilerimizin bilmesini istiyorum. Recep, elimize bir pergel alıyoruz.
Tamam hocam.
Pergelle mesela şu B açısının olduğu yere ucunu koyduktan sonra şöyle bir işaret koyuyoruz buraya. Pergelin açıklığını değiştirmeden aynı işi bu tarafta da yapıyoruz. Yaptıktan sonra yine pergelin açıklığı aynı ve ben şu uçlara koyuyorum bunları.
Evet.
Şuraya bir işaret koyuyorum. Aslında bak pergelimi şöyle döndürüyorum. Burada büyük bir daire gibi düşün.
Evet hocam.
Şöyle ve aynı şekilde burada açıklığı değiştirmeden bir de buraya işaret koyuyorum ve ben bunları birleştirdiğim zaman aslında açıortay çıkıyor.
Çok güzel.
Evet, yani pergelle çizimini de öğrencilerimize göstermiş olalım. Aslında daha çok 8. sınıfta görecekler ama şimdiden bilmelerinde fayda var. O zaman bir soru daha yapalım Recep'ciğim.
Evet hocam.
Diyor ki bize KLM ve M doğrusal. Öncelikle bunu söylemesi lazım. Şurası da L'ymiş. K, L ve M doğrusal demesi bunun bir 180 derecelik açı olduğunu, yani doğru açı olduğunu bize anlatıyor.
Belirtiyor.
Yoksa bilemeyiz. Yani burası belki düz çizilmesine rağmen hafif kırık 179 olabilirdi.
Olabilirdi.
Buradan anladık ki 180 derece. Ardından diyor ki bize LP, KLR'nin aynı zamanda LS de RLM'nin açıortayı. Bir bakalım LP'ye. LP şurası. O zaman buraya da 35 diyebilir miyim?
Deriz hocam, açıortay diyor.
Değil mi? Açıortay. Aynı şekilde bu da gördüğümüz gibi LS de bunun açıortayıymış. Şunlar da eşit.
O zaman evet hocam.
Biz buradan bizden istenilen SLM'yi bakalım SLM neresi? Şu açıyı rahatlıkla bulabiliriz. Mesela ne yapacağız biz?
35.
Şunlara A ismini verelim Recep.
Evet hocam.
Madem aynılar. Şöyle diyebilirim değil mi? 35, 35, 70.
70 artı 2A mı hocam?
Evet, eşittir 180 diyebiliriz.
180.
70'i eşitliğin diğer tarafına eksi olarak attığımızda evet 110 oldu ve iki tane A'mız 110 sa biz tek A'nın olduğu yeri arıyorduk.
110 oldu hocam. 55 mi hocam?
Evet, iki tarafı da 2'ye bölerek A'nın da 55 derece olduğunu bulabiliriz Recep'ciğim.
Süper.
Yeni sorularla devam ediyoruz.
Edelim hocam.
Evet Recep'ciğim, iki sorumuz daha geldi.
Evet hocam.
Bu tarafta diyor ki AOE 110 derece. Gördüğün gibi tamamı aslında hepsi 110 dereceymiş.
Süper.
Böyle sorularda öğrencilerimize tavsiyem şudur. Şu bilmediğiniz açılara isim verin. Yani buralara A ile A, buralara B ile B diyelim.
B.
Bakın çünkü burada OB'nin açıortay olduğu ve OD'nin açıortay olduğu verilmiş. Veya bu işaretlerle de bu açıların eşit olduğunu ve bu çizginin açıortay olduğunu, bu ışının açıortay olduğunu anlayabilirdik zaten. Tamamı 110 derece. O halde yazıyorum. İki tane A.
2A artı 2B eşittir 110 mu hocam?
Evet. Güzel. Buradan biz o halde A artı B'yi bulabiliriz.
55'miş hocam.
55. Güzel. A artı B'nin ne olduğunu tespit ettik. Bizden BOD'yi istiyor.
B
BOD zaten istediği açıda gördüğün gibi evet ikisinin toplamı oluyor.
buymuş.
O yüzden cevabımıza direkt 55 derece diyebiliriz.
Çıkmış oldu hocam.
Eğer bunlara isim koymasaydık Recep çok daha evet sıkıntılı olabilirdi görmesi etmesi.
Çıkamazdık hocam işte.
Bu sorumuz da tamamdır.
Evet.
Şimdi yeni bir sorumuza bakalım. NM'nin açıortay olduğu söylenmiş. Madem bu açıortay, o halde hemen işaretlerimizi koyalım. Bu açılar birbirine eşit olacaktır.
Eşitler.
Benzer şekilde bu açılara da yine A ile A diyebiliriz. Bizden istenen LNM açısıymış. LNM. O zaman şuraya şöyle bir X diyebilirim. Güzel. Şimdi bizim büyük üçgene baktığımızda gördüğümüz bir şey var. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için 80 artı 40 artı 2 tane A 180 yapmalı.
Artı 40 2A
Buradan şurası 120 olduğu için eşitliğin diğer tarafına atarsak 2A eşittir 60 olacaktır.
120 hocam. 60.
Biz de A'nın 30 olduğunu buluruz.
Çok güzel.
A'nın 30 olduğunu bulduk. İki tarafa da yazdık. Şu üçgeni kullanabiliriz.
Bu üçgende 40 var, 30 var ve bu açıyı bulabiliriz.
Evet hocam.
40, 30 ve x'in toplamı 180 yapmalı.
180.
Buradan da bu ikisi 70 yaptığı için x'imiz 110 derece olmalı.
X 180. 110. Güzel. Hocam bu açıortay güzel bir konuymuş.
Evet. Güzel değil mi? Evet.
Böyle hani çok zorlamadı.
Kesinlikle soru tiplerinden biraz yazdık. Şimdi biraz daha farklı sorular çözelim.
Tabii hocam.
Evet Recep'ciğim, bakalım şimdi bir tane sorumuz var.
Evet hocam.
Diyor ki bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına bu açının açıortayı denir. Bu bilgileri öğrenmiştik. Aşağıdakilerden hangisinde diyor ki yukarıdakinin açıortayı doğru çizilmiştir. Mesela A şıkkına dikkat edersen Recep'ciğim bir açıortay verilmiş, evet, ancak 33 ve 33 denmiş.
Evet.
Toplamları 66 yaptığı için bu yukarıdaki ABC açısının açıortayı olamaz.
Evet hocam.
Peki tahminin var mı? B, C, D arasında ne dersin?
Hocam tahminim Denizli.
Denizli <laughs> diyorsun.
<laughs> Değil mi hocam?
50 ve 26 var orada. İki açının birbirine eşit olması gerekiyordu.
Doğru hocam.
Evet.
Ben arkadaşlara neyin yanlış olduğunu örnekledim hocam.
Tabii ki en yanlış olanı hem de seçtim diyorsun özellikle.
Evet.
Evet, B şıkkına baktığımız zaman 38 ve 38 derecelik iki açı görüyoruz. Toplamları da 76 yapıyor.
O zaman
Güzelce açıortayı çizilmiş. Cevabımız B şıkkı.
zaten hocam.
Evet. Evet Recep'ciğim, yeni sorumuzda da bizden açıortayı çizmemizi istiyor. P, R, S, T noktalarından hangisine denk gelir diye soruyor. Evet, sorumuza bakarsak mesela şuradaki mesafelerine bakalım. Birer birim. Bir sonrakinde ikişer birim olmasını istiyoruz. Dolayısıyla çizgimiz tam olarak şöyle olmalı ve S'nin üzerinden geçmeli.
Çok güzel.
Yani evet, sağda da solda da aynı mesafeyi arıyoruz. Burada birer birim, burada ikişer birim. Aynı aralıkta bu çizgimizi çektik. Dolayısıyla bizim ışınımız LS ışını oldu açıortay için.
Yani cevabımız S mi hocam?
Evet, yani cevabımız Ceyhan oldu Recep.
Süper.
Evet, yeni sorumuza bakalım.
Evet hocam.
Recep'ciğim yeni sorumuza bakalım. Bize demiş ki şu BE burada açıortay görevi görüyormuş. O halde biz şu açıyı ve şu açının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Söyleriz hocam.
Değil mi? Açıortaysa eğer 180'den 34'ü çıkartalım öncelikle. Çünkü bu bir.
126.
Evet, bu bir çünkü doğru açı olduğu için hepsi 180 olmalı.
Evet hocam.
34'ü çıkarttık. Burada 146 ile karşılaştık.
146 mı?
Evet.
Ha evet.
Evet, iki açının da birbirine eşit olmasını bekliyorduk. 146'yı da bu durumda 2'ye bölüyoruz. 73'er derece. Burası da 73, burası da 73 derece.
73'müş hocam.
Bizden istenen neresiymiş bakalım Recep'ciğim? EBC açısı.
E, B.
EBC. Yani aslında bu ikisinin toplamını istemiş bizden.
Evet hocam.
Evet, 73 ve 34'ü toplarsak doğru cevaba ulaşacağız Recep'ciğim. O da 107 derece, yani Denizli oldu.
Süper hocam.
Evet Recep'ciğim, şimdi yeni sorumuzda da gördüğün gibi açıortaylar belli, işaretlerle gösterilmiş. O halde Recep'ciğim biz bu açılara yine isim verelim. Buraya A, Buraya A diyelim. Sol taraftakilere de B ile B diyelim.
B.
İsimlerini verdik. Ortadaki açıyı mı vermiş bize bakalım? FBE'yi vermiş. Çok güzel. 180'den FBE'yi çıkartalım. Neden çıkartıyoruz? Çünkü bu bir doğru açı. Tamamı 180 derece. Biz 110'u çıkarttığımızda 70 derece bizim iki tane A'mız ve iki tane B'mizin toplamı olacaktır.
Ve iki tane B'miz. Evet hocam.
Evet, 2A artı 2B eşittir 70. Bu durumda A artı B nedir Recep'ciğim?
Hocam hemen A artı B'yi
Hesaplayalım. 2 katı 70 ise yarısı, aynen öyle.
35.
Cevabımız 35 derece. Bakalım bizden nereyi istemiş? Recep'ciğim bizden ABG ile aslında şu açıyla bir de CBD'yi istemiş. Yani şu açıyı istemiş. Aslında Recep'ciğim A ile B'nin toplamını istemiş.
Evet hocam. Doğru.
Bu da demek oluyor ki biz aradığımız cevabı bulmuşuz bile.
35. Çok iyi hocam.
Cevabımız 35 derece. Evet Recep'ciğim bir tane de beceri temelli soru çözelim.
Evet hocam.
Burada demiş ki AB gördüğün gibi kuzey duvarı, BC güney duvarı, biri 12 metre, diğeri 8 metre arasında arkadaşımız bazı işlemler yapmış. Evet, ikişer metrelik Recep'ciğim ipini şöyle uzatarak işaretlemiş. Bunun ardından diyor ki her iki duvara da işaretlediği yere birer çivi çakıyor. Şuralara birer çivi çakmış. Ardından aralarına bir ip bağlamış. Şuraya bir ip bağlamış ve bunun ardından da buraya bir tel örgü örmeye karar vermiş tam ortasına. Aslında Recep'ciğim tam olarak anlattığı şey açıortayın tanımı gibi bir şey.
Açıortay.
Şıklarımıza bakalım hangisinin yanlış olduğu söylenmiş. Burada Recep'ciğim D şıkkına baktığımızda bu işlemler yerine A ile C köşelerini birleştiren, bak şöyle baştan sona birleştirecek bir ip uzatıp B noktasından geçen tel örgü çekerse her iki duvara eşitliği aynı olur diyor. Yani şöyle bir iş yapıyor Recep'ciğim. Şurada gördüğün gibi burası 12.
Evet.
Burası 8. Şöyle bir ip uzatıyor ve bunun orta noktası bu açıortay olmaz. Açıyı tam şu şekilde bölmeliydi. Yani 12 ve 8 açıortayı şu şekilde bölmeliydi. Bu tam olarak bölemedi. O yüzden D şıkkı yanlış.
Kesinlikle hocam. Süper.
Evet. Evet Recep'ciğim ilk konumuzu tamamlıyoruz.
Çok güzel açıortay dedik hocam.
Evet, açıortayı öğrendik.
Bir sonraki videoda ne işliyoruz hocam?
Evet Recep'ciğim aslında çok paralel bir şey işleyeceğiz. Doğru da <laughs> evet, doğru da açılar konusunu işleyeceğiz.
Paralel ortay. Olur hocam.
Recep'ciğim bir sonraki konunun diğer adı da aynı düzlemde olan 3 doğrunun birbirine göre konumları aslında.
Hocam kitap gibi.
Evet, kısaca biz doğruda açılar diyoruz. Burada bazı kurallarımız var.
Süper.
Onları öğrendiğimiz zaman bizden istenilen açıları rahatlıkla bulabileceğiz. Bir sonraki videoyu kaçırmasın arkadaşlarım.
Kesinlikle hocam. Arkadaşlar kanala abone olmaya davet ediyorum.
Evet.
Yorumlara da bekliyoruz. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kesinlikle.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.